Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Hasan Bey var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz deyiz çok şükür. Bugün sözleşmeyle ilgili bir sorumuz var. Sözleşmenin şartları nelerdir, nelere dikkat edilir?
Sözleşmeyi şu şekilde yapıyoruz biz zaten. Herhangi bir sözleşme, yani normal sıradan bir sözleşme değil. Emlakçılar Odası'nın bize verdiği sözleşmeyi dolduruyoruz. Bu sözleşmede satıcı bilgileri, alıcı bilgileri yazar. Daha sonra gayrimenkule ait bilgiler, tapuda işte Kayseri'nin neresinde, hangi mahallesinde olduğu falan yazar.
Hı hı.
Daha sonra da sözleşmenin konusunda işte dairenin, gayrimenkulün satış konusu, alınan kaporası, ödeme şekli şartları yazar. Şahit ister, emlak komisyoncusunun kaşesini falan ister. Alıcı ve satıcı imzasını attıktan sonra sözleşmemiz yapılır.
Mesela özel bir isteği var. Onlar ekleniyor mu oraya?
Evet. Onlar anlaşmaya bağlı olarak eklenir.
Teşekkür ederiz.
Rica.